Kadınlara büyük destek geliyor. Sosyal güvencesi olmayan 150 bin kadına İBB Kadın Sağlık Kartı, 100 bin anne adayına hamile beslenme paketi, engelli çocuğu bulunan 50 bin kadına 5 bin TL nakdi destek, 10 yeni İBB Kadın Merkezi, 39 ilçede 39 mobil kadın kooperatifleri satış noktası ve ihtiyaç sahibi 10 mahalleye 10 çamaşırhane ile İstanbul'a hizmette tam yol ileri. Ekrem İmamoğlu.
Geliyoruz işte halkın gücüyle. Yapacak iş çok, başka İstanbul yok. Sadece İstanbul sevdamız oldu. Hakkıyla hizmet etmek andımız oldu. Nisan gelecek.
Kadınların isteyip de yapamayacağı, mücadele edip de ulaşamayacağı hiçbir hedef yoktur. İnanıyorum 1 Nisan'dan sonra İstanbul'umuzu o aydınlık günlerine tüm kadınlarımızla birlikte kavuşturacağız.
Ayla ablacığım ne çok sipariş almışsın.
İşler açıldı bu aralar kızım. Ama maşallah de.
Abla şöyle kendine ait bir dükkan açsan.
Aman dükkan kim ben kim kızım.
Öyle deme ablacığım. Murat Kurum'un senin gibi girişimci kadınlara 100.000 TL destek projesi varmış. Bakarsın açarsın bir aya dükkanı.
100 bin kadın girişimciye 100 bin Türk lirası destek vereceğiz. Girişimci kadınlarımızın her zaman yanlarında olacağız.